Ay ananın... <laughs> Dur, o kalmış. Yanlışlıkla telefonda açık kalır ya böyle bir <laughs> kanka senin telefonunu kullanabilir miyim der. Browser'a tıkladığın gibi o gelir böyle. Tam onu yaşadık az önce.
Sema ablam Discord baksın diyor. Bakayım. Allah'ım tipe bak. Bak bak pozlara bak. Ördek pozu da vermiş. Neredeyim? Tipe bak tipe. Selfie çekmiş gibi sanki çocuk, tipe bakar mısın? Abi hayır. Hayır ya. <laughs> Şapşal çocuk. Tipe bak. Selfie çekmiş. Abi agam. Yersin bu kızları. Yersin yersin. Yersin.
Hayatım sen hamileyim dediğin gün hiç böyle bir sahne yaşanmayacak.
He.
Ben böyle yapacağım direkt. Yes! İşte bu. Böyle olacak.
Yapacağım. Futbolda gol atmış gibi.
<laughs> Aynen böyle olacak.
Gol mü attın? Ailemize yeni bir üye mi kattın? Katmış oldun? Ben anlamadım.
Asla asla böyle bir sahne yaşanmayacak.
Hayat, <laughs> hayaller hayatlar olacak galiba.
Benim bütün dileklerim gerçek oldu chat. Çünkü size sahibim.
Hadi bakayım yüzümü kara çıkarma koçum hadi. Helal olsun C dört adamsın.
Ne dedi bu kadar tribe girdiniz koyayım ya? Abi dizüstü bilgisayarı yere bırakınca önce lap diye ses geliyor sonra la bir yürü git Allah'ını seviyorsan ya.
Panikledim.
Şu an son seviyenin sülalesini size.
Sen miydin o gelen?
Ne yapıyorsun? Allah'ın yok mu? Elma, kiraz, portakal, elma, kiraz, portakal. Elma ver, hareket etmeyin. Eyvallah. Lan burası değil miydi? Çok yürü. Lan! <laughs> O salaklar niye orada dikildi ki? <laughs> Abi yemin ediyorum ya. Abi kendimden şüphe ettim. Neden orada dikildi ki o iki salak? <laughs> Çok saçma abi. Ya benim üstümde dikiliyordu. Ya <laughs>
Dur dur dur. Adam sabit duruyor.
Ne yapacak acaba?
Şş, zıplama. Eee gitme.
Oh, oh, ne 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 ne. Oyuncu çorabını açtı. Kokuyor.
Tabii öyle iyi oynuyor ama.
Tabii canım.
<laughs>
Mekanik custom.
Lan.
Aa iniyor.
Geliyor.
Geliyor.
Aksiyon arıyor adam.
Aa, s*** bu.
Abi beni bırak. Ya şerif.
<laughs> Adam var ya. S- çok bekledim dedi ya. <laughs> Oyuncu oğlum, oyuncu ya.
Ne kadar acı olduğunu Mesut'un ayrı ayran açışından anlayabilirsiniz.
Mesut ayran açışa bak koyayım. <laughs> Dünyanın en hızlı ayran açışı.
Woohoo! Baby baby.
Arabamızı çağırsak mı artık ya? Hazır para da varken. Bu adilik ama. Bak bu adilik. Bu bizden para sömürmek için yapılmış en büyük adilik.
Düştüm.
Jump and then X out? Yes! What?
E tam bir rapçi bu. Yapma yapma öyle hareketler yapma. Ne? Biliyordum, bir şey olduğunu biliyordum. Bir şey olduğunu biliyordum. Bu bağın, aramızdaki bağın bir şey olduğunu biliyordum.
Çarşafı kıstı.
Çarşaf böyle-
Çarşafı kıstıysa güzeldir.
O sahnede bir korku olsa güzel olmaz mıydı?
Aslında sahnesinde vereceğim korkuyu.
Evet.
Mesela böyle orada böyle tatlı seks yapıyorlar ya böyle. Hani hayatım ışıkları kapat. Amaçlı seks yapıyoruz. Çocuk yapmak amaçlı seks. Zevk vermez. O çeşit bir seks sahnesi sırasında daha sert diyor böyle suratı şey olacak.
<laughs> Salak.
Hadi bastır Mehmet. Aa falan olması lazım.
Git bir bak bakayım hangi odada.
Neden bakacağım ki?
Tim Natürel'desin şu anda.
Öyle mi?
Fark eder mi?
İşte diyorum ki sizin odanızı bile fethettim diyorum.
Anladın mı? Bizim odamız olmasa sen sevdiklerinle görüşemeyeceksin.
Diyorum ki hayır, Hayır diyorum ki bak diyorum ki sizin odanızı fethettim ben şu anda.
bile. Ver şu böceği ya. Ver şu böceği.
Ben şu an sizin odanızı ben fethettim ben sizin. Allah rızası için çek ya.
Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Ben gerçekten çok kötüyüm.
Chat ben zaten birkaç gündür böyleyim.
Ben kapatacağım galiba yayını. İçim geçmiş.
Geldi bak. Hey man.
Come Ray, come.
Please, please, leave me.
Oh, what the, what the, I'm literally holding it.
Bir geldik, bir koydum kırk bir çıktı. Alet sapıttı. Bana bakıyoruz otuz altı. Mekan sahibine bakıyoruz otuz altı. Bu arada hepimiz bir geri zekalıyız. kırk bir çıkan hasta olma ihtimali olan Ceyda'nın başında toplanmışız. Birbirimize ateş bakıyoruz. Sonra fark ettim ben. <laughs> Ulan dedim nasıl olabilir böyle bir şey? Ceyda'ya tutuyoruz kırk bir çıkıyor. Ama Ceyda böyle. Bende bir şey yok.
Shroud'un Twitch'e döndüğü yayın bir kişi bin beş yüz abone attı. Herif bizim abone sayılarını tek seferde atıyor. Ama beş lira oğlum orada. Sen burada kırk lira veriyorsun, adam orada beş lira veriyor, öyle düşün. Adam görmedi bile. <laughs> Bana bin beş yüz abone hediye gelecek. Ben onu stream, bir Streamer Simulator oynuyordum görmemişim diyecek. Diyeceğim. Anladım abi.
Sana gelen leblebiler sağa sağa kaçıyor amına
Dam, bir dakika, kulaklıktan bir şey damlıyor. Ne ne bu? Ne damlıyor? Abi kulağım doldu. Yeminle kulağım doldu şu an. Neymiş o?
Döldü.
Kulaklıktan bir şey damladı ya.
Hmm, dance with me baby. Hmm. Ah, right.
Ben nesin anlasana.
Oh, oh, ow.
Bana çok haklıdır. Sakın sakın sakın.
Nez'in dansını izlerken kapıdan karım girdi. Meyve tabağı hazırlamış bir de. Ver ver yeri ben o meyveleri.
Çocuğa düştü mü demenize gerek yok. iki bin on dokuz senesinde kendisi çıkmıştı zaten. Ben o sene düşmüştüm. <laughs> Kendisine. Kendisine zaten o sene düşülmüştü.
He, hoşunuza gitti mi bana laf sokmak? Değil mi? Hoşunuza gitti bana mal demek falan değil mi? Çok hoşunuza gitti. Bunu başka bir strema değilse şu alayınız ban yemiş. Zevke giriyor musunuz mesela mal derken? Hafif böyle bir ıslaklık falan hissediyor musunuz? Şaha kalkıyor. Dimdik taş gibi. <laughs> Bu sadece gece için geçerli, bilginiz olsun.
Hıçkırık, kusma, hemoroid oluşumu veya tetiklenmesi.
Hemoroid çok rahat bu arada. İnsanın götü delinir abi. Böyle acı yenir mi ya?
Ne yapacağım?
Etrafı...
Biraz söyle bakayım.
Sodaya baş parmağını kapat abi.
Evet.
Sodayı baş aşağı yap.
Evet.
Salla salla.
Çıkanları bardağa dök böyle pıs pıs yaptıra yaptıra.
Ananı
Ama...
Şimdi ilk olarak merdiveni kapatıyoruz abi. Anladın mı? Bak ilk olarak merdiven yanıyor. Şimdi bu diyecek ki salak atamadı mı? Diyecek. Ben de o sırada üst tarafa molotof atıyorum. Cayır cayır yanıyor bu çocuk sonra. Izgara mangal köfte oluyor abi çocuk içeride bak.
No! No!
Evet hoş geldiniz. Merve Bella klibi çalıntı mı değil mi hemen bakalım. Ne alakası var ya abi? Alakası bile yok ya.
Ölüyordum. TikTokçu bedduası yedim az önce <laughs> gördüyseniz eğer. Ana canlı yayında ölüyorum değil mi? Tövbe Allah'ım. Allah'ım tövbeler olsun. Tövbeler olsun. Öyle bir şey olursa bir şey söyleyeceğim. Lan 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 bizimkiler işte. Harun, Hakkı, Hebele, Burak, Tunç, Batu, Bartu. Kim varsa aboneler, izleyiciler. Bir şey söyleyeyim mi? Şey güzel bir prim kasın. <laughs> Her ay her ay kanalı belli başlı beş kişi döndürsün. Tamam mı? Her yayın çıkıp ağlayın. Her yayın çıkıp ağlayın, tamam mı? Şey falan <laughs> son isteği, son isteği on bin abone olabilmekti falan yapın. Anlaştık mı? Bunda size güveniyorum. Teşekkürler.
Oğlum bu arada fitil en etkili ateş düşürücülerden biri yani. Düşünsene götler sokuyorsun ateşin düşüyor. Ozan tıp ne güzel.
Bence tıbbın başka çözümleri de var ya, bu doktorlar piçliğine yapıyor. Götten sokmalı yapalım buna. Yapalım lan. <laughs> Oğlum kremi de var onun.
Orta çağda.
Ya götüne soksunlar. Oğlum kremi yapınca zırt pırt geliyorlar koyayım hastaneye, kafamız şişiyor. Göte sokmalı dersek öyle her şeye gelmezler. Şerefsizim böyle gelişiyor ha eczacılık sektörü.
Trendyol'da otuz liraya çok güzel tişörtler var. Ben de eşime aldım. otuz, otuz liralık tişörtlerden. on gün içinde renk kaçırma garantili. Aynısını aldım. Linki aşağıya bırakıyorum. Linki aşağıya bıraktım. Oradan siz de alabilirsiniz. Sosyal medyanın puh!
Abi Türkiye'lendim. Orta Doğulandım. Türkiye'lendim. Orta Doğu.
Açık.
Ne? Ekrana verilecek gibi değil. Bak ekrana verilecek gibi değil. Yalan söylüyorsun. Şimdi şunu nasıl verek ekrana ya? Ben bunu eşime, dostuma, anama, babama, aileme, izleyicime ben bu görseli nasıl açıklayayım Allah aşkına?
Bir dakika. Şimdi. Kesin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.